Karnım zil çalıyor, zil çalıyor. Çok acıktım. Ay, hemen yemek yemek istiyorum. Ah, Niloya hoş geldin. Ay, çok acıktım. Arkadaşların da gelsin. Hemen size yiyecek bir şeyler hazırlayacağım Niloya, merak etme. Tamam. Hadi yerine geç bakalım. Yemek zamanı gelmiş bile, çok mutluyum. Ay, çok acıktım. Ah, Niloya da gelmiş. Ah, Pepee hoş geldin sen de. Hadi bakalım sen de Niloya'nın yanına geç. Yemek hazırlayacağım size şimdi. Yuppi. Bir tek Vak Vak kaldı. O da şimdi gelir. Ben de geldim. Sen de hoş geldin Vak Vak. Herkes tam olduğuna göre ben de şimdi o zaman yemeklerinizi hazırlayabilirim. Size bugün kuru fasulye yapacağım çocuklar. Yaşasın. Ay, çok severim. Domatesli olsun olur mu? Ben de çok seviyorum kuru fasulyeyi. Evet, hem de çok faydalı çocuklar. Hadi o zaman yapmaya başlıyorum hemen. Tencereye biraz yağ döküyorum. Tamam. Şimdi de bu turuncu kasenin içindeki fasulyeleri dökeceğim tencereye. Bu kadar yeterli. Hadi bakalım biraz da domates rendeleyelim. Tamam. Bu kadar yeterli. Bir bakalım ne kadar rendelemişim. Bence yeterli. Bunları da fasulyelerin üzerine döküyorum. Oldu işte. Üzerine biraz da su. Biraz da karıştırayım. Tamam. Ocağın altında yakalım. Fasulyeler şimdi pişsin. Fasulyeler pişerken ben de biraz şimdi sizin için ekmek kızartacağım. Ay, çok güzel, çıtır çıtır, çok severim. Hadi bakalım. Ekmekleri tost makinesine yerleştiriyorum. Güzel güzel kızarın bakalım. Ben de o sırada etrafı toplayayım. Masanızı hazırlayayım. Hepinize birer tane tabak.
Çatallarınız. Bakalım fasulye pişmiş mi? Çok güzel kokular geliyor. Ay, çok güzel pişmiş hem de. Tamamdır, altını kapatalım. Ekmekleri de kontrol edeyim. Ekmekleri unuttuk. Ekmekler de çok güzel kızarmış. Biraz da diğer taraflarını çevireyim. Kızarın bakalım. Şöyle tabaklarınıza servis edeyim. Çok güzel görünüyor. Ellerine sağlık. Afiyet olsun. Tamam. Fasulyeler hazır. Ekmeklerinizi de getiriyorum hemen. Alın bakalım. Ay, sabırsızlanıyorum. Çok acıktım. Çok güzel olmuş. Enfes. Gerçekten de çok güzel. Ekmek de çok güzel kızarmış. Ay, çıtır çıtır bayılırım. Sıcacık. Beğenmenize çok sevindim. Tekrar afiyet olsun. Çocuklar, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.